Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Özür dilerim ancak bu videoyu iki part yapmak zorunda kaldım. Çünkü gerçekten o kadar büyük bir kayıt benim kameram kaldırmaz. O yüzden şimdi parayı biriktirdim. 2 saatte bekledim. Şimdi arkadaşlar sizinle birlikte meyvemi açacağım. Meyveyi açacağız. Bu arada siz yokken ben bekliyordum böyle. Birisi bana bomba meyvesi attı. Ama o nerede? Neyse. Ben de zaten ilkbahar var. Onun nerede olduğunu bilmiyorum. Story etmiştim ama neyse. Şimdi Allah'ım olur güzel meyve çıksın. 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 Allah'ım olur güzel bir meyve çıksın. Amin. Hadi geçelim. Evet. Hadi. Evet. Buz geldi. Lan bende zaten buz var. Bana lütfen meyve verin. Lütfen bana meyve verin dedim. Pardon. Bana lütfen meyve verin. Pardon. Bana meyve verin lütfen dedim. Aman ama lütfen meyve verin anlamına gelen bir şey dediğini söylemeliyim. Please fruit yazacağım. Buz meyvesi var adamda, yemiş. Buzu ben zaten sevmiyorum. Yani seviyorum da meyveyi değiştirmek istiyorum ya. İtemlerden ilkbaharı yiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ilkbaharı yiyorum. Yiyorum bakalım. Hadi yedim. Yedim. Bakalım ne oldu şimdi. Tıklayınca ne oluyor lan? Tıklamak olmadı. Bu ne lan? Kötüymüş oğlum. Bekle bekle. Şöyle. Bu ne ya? Çok kötü bu. Please fruit diyeceğim adama. Bir de vurabiliyor Blox Fruit'imin şey az diye ya. Lütfen meyve ver ya. Benim meyvem şu anda çok kötü. Please fruit. Bacon.
Bacon, bana lütfen Falcon meyvesini ver. Bacon, bana lütfen Falcon meyvesini ver dedim. Ne? 2x XP verdi bu arada. Bu arada arkadaşlar, bir yeni bir kod var. Size onu söyleyeyim. Ben bunu short olarak atarım size şeyi. Yeni kodu arkadaşlar. 15 dakika mı ne? <coughs> 2 kat XP veriyor. Ama gerçekten şu anda kılıçla ya da elimle öldürsem daha kolay öldürürüm he. Vallahi diyorum. Meyvem o kadar kötü ki ya. Bu meyveyi sevmedim ben. Çok kötü. Abi bana güzel bir meyve lazım ya. Bana birisi meyve vermeli. Fruit, fruit, fruit. Bana ver, bana ver, bana ver. Bana ver. Bana ver. Please fruit. Portal mı var adamda meyve olarak? Oha, ne oldu lan? Oraya çıktı adam. Bu kim? Geliyorum. Arkadaşlar şimdi Admin RNG diye bir oyuna girdim. Bakalım nasıl bir o ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Bay kamera mı? Kamehameha. Kamera değil, Kamehameha. Döndürelim. Two Pearl. Two'ya dedi. Ha, ışınlanma. Logs ne? La Kuba gelin. Use it logs cube. Cube kimdi? Two'dan hemen cube seçelim, bakalım ne olmuş. Yandı. Güzel. Admin olabiliyorsun. Çok iyi.
Ve milleti trolleyebiliyorsun. Oo, Rainbow Trail Bora Erkan. Şimdi benim Rainbow Trail'ım mı oldu? Hemen şöyle tıkladım. Bakalım. Şöyle döndürelim. Bakalım ne gelecek. Glow oyuncu. Işıltı. Bora Erkan dedim. Parladım, güzel. Şöyle döndürelim bir daha. Ne gelecek? Oo, binde bir SM. Type Hero. Bora. Alttan tire. Ha, SM. Şu ne? Heh, tamam, auto train. Auto şey. Tamam, popcorn şeyi. Ha, kapat onu. Yinelenen. Bakalım. Pardon, pardon. Popcorn'dan şöyle popcorn'u kendime denedim. Popcorn bu arada patlamış mısır demek. Şöyle mesela kime ışınlanalım? Şuna ışınlanalım. Immunity ne lan? Rainbow değil oğlum. Two. Ha, şu. Mesela yanımdaymış bu. Döndürelim. Popcorn ne lan? Ha, patlamış mısır veriyor, anladım. Dust mı? Dust ne? Dust. Dusk. Mesela şöyle dusk dedim. Oraya mesela. Dusk on yourself. Kendimi mi gösterdim? Ne yaptım? Oğlum. Bu arada arkadaşlar, sesim biraz az gitmiş olabilir videoya. Bağırmam gerekiyor ve bağırmayı unutuyorum. Night bilmem ne. Heh, night, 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 night. Lan biri bana kill yaptı. Kill çekti biri bana. Şöyle gece yapabiliyorum. Logs'tan hem. Imposter on. Ha. Hemen kendime şöyle rainbow iz vereyim. Ve kendimi parlatayım. Güzel. Ve kendime popcorn vereyim. Popcorn'umu aldım. Döndürelim. En iyisi çıkıyormuş, değil mi? Yinelenen. Gece yapabiliyorum onunla. Bakalım bu ne? Kola mı? Kola. Ne Bora Erkan dedim. Ha, kola veriyor.
İçiliyor da bu. Yeniyor mu? Vent mi? Ana. <laughs> Çok iyi. Arkadaşlar pizza. Pizza verecek kesin. O yüzden hiç bakmayacağım. Glow. Oyuncu. Glow. Glow, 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 glow. Nerede glow? Glow yok. Glow yok. Glow'um nerede benim? Glow'um nerede benim? Glow nerede? Şuraya bir glow yazsam. Glow. Glow ışıltı mı demekmiş? Anladım. Oyuncu. Haydi bakalım. Lım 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 lım. Bu arada arkadaşlar şurada ihtimalli ve tekrar geldiyse yinelenen yazıyor. Glow parlamakmış bu arada. Slash büyük kalp ne lan? Deneyeceğim. Slash büyük kalp. Slash. Slash'ı nereden yapılıyordu? Slash. Buradan şey yapılıyor o zaman. Clear. Ha. Kapat şunu, herkesi sildim mi ben şimdi? Şöyle. Cake P R E.
Bak her yer yine çok soğuk ha. Evin içi her yer çok soğuk gene.
Fire Man. Fireman. Ateş. Şöyle kendim desem mesela en iyisi 250 de. Allah yanıyorum. Yanıyorum. Ha, teaser ne? Teaser vermiş kendine, bırak beni. Zaten yanıyorum ya. Lan zaten yanıyorum. Bırakın beni ya. Zaten yanıyorum. Teaserlama beni, kalk. Uçuyor muyum ben? Oha. Bu oyunda çok bug var. Peki bir bug daha çok bir peki çok çok daha fazla bug'ı olan bir oyun görmek ister misiniz? Beklemede kalın. Bu çok daha fazla bug olan oyun yarın gelecek ve bu bir sürpriz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.